Arkadaşlar herkese selamlar. Hayırlı sabahlar. Meramıza geldik. Yaklaşık bir aydır gelmiyordum buraya ben. Ama bir yeniden denemek istedim. Tabii şu an farklı balıkçı arkadaşlar da var aşağıda. Şimdi biz de oltalarımızı alıp suyun yanına ineceğiz. Bayağı yağmur yağmış. Biraz çamurlu. Bakalım suyun yanına gittiğimizde inşallah güzel bir verim alabiliriz diye ümit ediyorum. Hava hafif soğuk. Tabii sabah soğuğu şu an. Saat 8'e doğru geliyor. Hadi herkese rastgele başlayalım bakalım. Nasibimizde ne var başlayıp göreceğiz. Evet arkadaşlar, geldik meramıza. Biraz uzak bir yerden geldiğimiz için bizden daha hızlı davranan arkadaşlar olmuş sağ olsunlar. Daha balık almaya vakıf olabilecek taraflar şu an dolu. Biz biraz daha kıyı kenar bir tarafa oltalarımızı şu anda kurduk. Bakalım bugün umarım güzel balıklar alırız. Bekliyoruz. Şöyle şeyi de göstermek istiyorum. Diğer arkadaşlar da şöyle yaklaşık bir ay oldu biz buraya gelmemiştik. Bir ay içerisinde son 2 haftayı da balık alanlar oldu. İzledik. Ve inşallah bizim de oltamıza vurursa biz de mutlu olacağız. O heyecanı yaşayacağız. <laughs> İlk balığımız bir hamsi. <laughs> Suya gitti. <laughs> Abi tebrik ederim. Çifte aldın. <laughs> Hadi hayırlı olsun.
Atacaktık zaten, kendi kendine gitti.
Yani yara almamış oldu. Güzel oldu. Devam ediyoruz.
Evet dostlar, av maceramız devam ediyor. Hava çok güzel oldu. Manzaramız da güzel. Burada kıymetli arkadaşlarımız var. Balık almaya çalışıyorlar. Genelde küçük balık çıkıyor. Tam istediğimiz o trofe boy somonlar henüz çıkmadı. İşte onlar için şu anda ben at çek yapıyorum. Farklı bir ürün almıştım. Size de göstereyim şöyle. Bunu deniyorum. Bakalım bugün bununla bir verim alabilecek miyiz? Daha farklı bir şey. Şöyle. 14 gram kendisi. Biraz küçük ama çok güzel bir aksiyonu var. Bakalım nasibimizde bir şeyler var mı? Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Evet dostlar. Biz şansımızı farklı bir merada denemeye karar verdik. Bu merada şansını arayan diğer arkadaşlar devam ediyor. Onlara rast gelsin diyoruz. Şimdi biz yavaş yavaş mera değişikliği yapacağız. Sonra devam edeceğiz. Haydi bakalım. Umudumuzu kaybetmedik. Devam edeceğiz. Biraz önce avlandığımız meranın karşı tarafına geldik. Burada da bazı balıkçı arkadaşlar var. Şimdi onların yanına gidiyorum. Bir bakayım. Herhangi bir balık alabilmişlerse eğer, yani merada bir balık varsa biz de burada şansımızı deneyebiliriz. Yoksa biraz daha farklı yerlere gideceğiz. Ama yerin güzelliğine baksana. Gerçekten. Hava çok güzel. Şu anda 14 derece sıcak var. Mükemmel ötesi bir manzara var. Bir de balık olsa çok daha mükemmel olacak. Bu yakada da bugün bir balık yokmuş. Vuruş henüz alamamışlar. Dolayısıyla merayı değiştirmeye devam ediyoruz. Evet dostlar. Mera değişikliğimizi yaptık. Biraz daha farklı bir meraya geldik. Şu an at çek yapıyoruz. Bakalım nasibimizi kovalıyoruz. Hadi rastgele. Devam.
Arkadaşlar bugünkü avımızı burada sonlandırıyoruz. Verimli bir gün geçiremedik ama güzel bir gün geçirdik. Balık alamadık. Zaten büyük büyük balık alma niyetiyle buralara gelmiştik. Bugün nasip değilmiş. Daha sonraki avlarda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olup destek verirseniz memnun oluruz. Şu güzel doğayla videomuzu kapatabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.